Dur, videoyu hemen kapatma çünkü YouTube politikaları gereği ve e, telif hakları nedeniyle maçı doğrudan paylaşamıyorum. Ben bu videonun açıklama kısmına bir link bırakacağım. O linkten maçın özetine ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Süper Lig'in dördüncü haftasında Beşiktaş taraftarının önünde e, Sivasspor konuk edilecek. Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında üç Eylül Pazar günü Beşiktaş Sivasspor'u ağırlayacak. Beşiktaş Park'ta on dokuz on beşte başlayacak karşılaşmayı Zorbay Küçük yönetecek. Mücadele beIN Sports'ta canlı yayınlanacak. Karşılaşmanın VAR hakemi olarak Serkan Tokat görev yapacak. Beşiktaş Sivas'ta son durum. Ligin ilk haftasında VavaCars Fatih Karagümrük Gümrüğü deplasmanda bir sıfır mağlup eden siyah beyazlı ekip ikinci haftada ise Pendikspor'la bir bir berabere kaldı. Topladığı beş puanla ligde dördüncü sırada yer alan Sivasspor ligin ilk haftasında e, Samsunspor ile evinde bir bir berabere kaldı. Kırmızı beyazlı ekip ikinci haftaya deplasmanda Fatih, özür dilerim Gaziantep, e, Gaziantep'i üç bir yenmişti. Sivasspor geçen hafta ise sahada, sahasında Bitexen Antalyaspor ile bir bir berabere kalmıştı. Beşiktaş'ta iki eksik. Beşiktaş'ta sakatları, sakatlıkları bulunan Amartey ve Masuaku'nun oynanacak mücadelede forma giymesi e, bekleniyor. İki oyuncu sakatlıkları nedeniyle Dinamo Kiev oynanan rövanş karşılaşmasına görev alamamıştı. Servet Çetin yönetimindeki Sivasspor'da bu karşılaşma öncesinde sakat veya cezalı futbolcu bulunmuyor. Muhtemel on birler. Beşiktaş'ın muhtemel on birleri: Mert Günok, Rozier, Necip Uysal, Koley, Onur Bulut, Ahmetoviç, Salih Uçan, Gedson, Rashica, Muleka, Abubakar. Sivasspor, Ali Şaşal Vural, Murat, Paluli, Apin Dangoye, Caner Osman Paşa, Uğur Çiftçi, Yunus Emre Konak, Charisis, Emrah Başan, Saiz, Rodriguez ve N J olarak muhtemel on birler belirlenmiş. Raşit Ghezzal kadroda olacak. Beşiktaş'ta sakatlık sorunu nedeniyle sahalardan uzak kalan Raşit Ghezzal, siyah beyazlı takımın maç kadrosunda yer alacak. Teknik direktör Şenol Güneş oyunun gidişine göre Cezayirli futbolcuya şans verecek. Son yenilgi Sivasspor'du. Bu sezon ligde ve Avrupa'da mağlubiyet yaşamadan yoluna devam eden Beşiktaş, Şenol Güneş yönetimindeki son yenilgisini geçen sezon Sivasspor karşısında almıştı. Geçen sezon kırmızı beyazlı rakibine deplasmanı bir sıfır yenilen siyah beyazlı ekip o maçın ardından oynadığı on beş maçta on iki galibiyet, üç beraberlik aldı. Bu sezon henüz mağlubiyeti bulunmayan Beşiktaş UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde oynadığı altı maçı da kazanırken ligde birer galibiyet ve beraberlik elde etti. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.